Öncelikle malumunuz yaz ayının gelmesiyle beraber camilerimiz şenleniyor, yaz Kur'an kursları başlıyor. Bu noktada ailelerimize şu tavsiyelerde bulunuyoruz. Diyoruz ki kendi çocuklarınızı mutlaka ikna edin, onları camiyle tanıştırın, onları camilere yönlendirin. Camiye yönlendirdikten sonra onlar camiye gittiklerinde camiye gidip gelmediğini takibatını yapın. Camiden sonra eve geldiğinde hocasının ona ne öğrettiğini, kursta ne öğrendiğini, arkadaşlarla nasıl bir ortamda bulunduğunu mutlaka sorun. Onu sürekli camiye teşvik edin. Ee, dinimizin bize bir ibadeti emrettiğini ve bu ibadetin en güzel şekilde uygulanacak bir alanın camiler olduğunu, camilerle bağ kurmasını çocuklarınıza mutlaka e, söyleyerek, onlara sev- sevdirerek, onların hoşuna gidecek şekilde anlatın, onları camilere yönlendirin. Çocuklar mutlaka camilere gitmelidir. Giderken yanlarında elif bağlarını, Kur'an-ı Kerimlerini kendileriyle götürmeli. Bunu unutmamalı ve sürekli götürmeyi alışkanlık haline getirmelidir. Aynı zamanda e, her kurumun bir e, disiplini olduğu gibi çocuklar da camilere giriş saatlerine dikkat edip saatinde gitmeli. E, bulunmuş olduğu ortama e, uygun şekilde davranarak e, gürültüsüz, patırsız bir şekilde en güzel bir şekilde istifade edebilmelidir. Bu kursların çocuklar üzerinde çok fazla etkileri, olumlu manada etkileri var. En başta çocuklar bu tür ortamlara gelerek sosyalleşmeyi öğrenecek, kaynaşmayı öğrenecek, arkadaşlık duygusunun pekiştiğini görecek ve bunu yaşayarak öğrenecek. Bir diğeri çocuklar daha küçük yaştan itibaren manevi bir atmosfere, manevi bir iklime girdiklerinden dolayı e, inşallah ilerleyen yaşlarında o almış oldukları manevi iklim sonucu hayatlarına güzel bir şekilde yön verebilecekler. Rabbini tanıyan, güzel ahlaklı bir nesil oluşturabileceklerdir. Yine aynı zamanda çocuklar bu tür ortamlara giderek, camilere giderek, Kur'an dersleri alarak e, Rabbi ile olan o bağlantılarını kurabilecekler ve e, inşallah o manevi huzur başta kendi ailelerine ve devamında ise bütün topluma sirayet edecek, çok güzel bir gençlik yetişecektir. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek her Müslüman üzerine bir görevdir. Malumunuz bizler Müslümanız, İslam dinine mensup insanlarız. Allah bizi bu dünyaya gönderirken bizim nasıl yaşayacağımızı, nasıl mutlu olacağımızı, nasıl huzur bulacağımızı bize öğretmiştir. Ve bu öğretisini ilahi kitap dediğimiz Kur'an-ı Kerim üzerinden bize mesajını iletmiştir. Bu anlamda Küçüklükten itibaren bizim Kur'an'la bir bağ kurmamız, onu okuyup ilerleyen süreçte anlayıp onu kendi hayatımıza tatbik etmeliyiz. Çünkü malumunuz sahabeler bir gün Hazreti Ayşe'nin yanına geldiğinde "Ey Ayşe, peygamber nasıl yaşardı, onun ahlakı nasıldı?" diye sorduklarında Hazreti Ayşe hepimize örnek olacak şu çok güzel cevabı vermekte. "Sizler," diyor, "Kur'an okumaz mısınız? Peygamberin hayatı, peygamberin ahlakı Kur'an ahlakıydı." Bu anlamda çocuklarımız küçük yaş, yaşlardan itibaren bu Kur'an ahlakıyla ahlaklanmalı, Kur'an'ı kendi hayatlarına tatbik edebilecek ortamlarda bulunmalı ve hocalarımız da bu anlamda çocukları o şekilde yetiştirmeli. Bu kitabın sadece okumak için gönderilmediğini, bu kitabın sadece okuyup ezberleyip ama manasını anlamadan yaşanılacak bir kitap ol, olmadığını dile getirmeli. Bunu kendi hayatlarına tatbik edilecek, kendi hayatlarına yön verilecek çok ilahi metinlerin bulunmuş olduğu bir kitap olarak dillendirmeli ve çocuklarımızı o yönde yetiştirmeli. Çocuklarımızın bundan en güzel bir şekilde istifade etmesini sağlamalıdırlar.